Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoma hoş geldiniz. Biz Sagopa Kajmer'e tepki veriyoruz. Evet, Bir Pesimistin Gözyaşları 2004'den bir şarkı ve onları da anlıyorum. Yorumlara yazdınız Sagopa Kajmer daha çok gelsin diye, Türkçe rap'in babası diyorsunuz. Ben daha fazla dinlemedim, belki bilmiyorsunuzdur. Adım Muhammed, Almanya'da doğma büyüme arkadaşlar. Sizle beraber tek bir iki aydır Türkçe rap'i dinlemeye başladım gene. Ondan önce tek Amerikan ve Alman rap'i dinlerdim. Evet, Ceza'yı falan tanırdım. Ama Sagopa Kajmer'i pek dinlemedim. Çünkü Almanya'ya falan o kadar gelmemişti şarkıları. İlk kez bu şarkıları dinliyorum sizle beraber. Let's go. Sample olarak Kostas Pavlidis diye bir şarkı kullanmış arkadaşlar.
Aldanışlar orada kaldı. Aldatıldı, ahım vardı. Aldatıldı, ahım aldı. Yalvarıldı, vahım oldu. Aldanışta masum oldu. Yalvarışta yüzüm soldu. Dikene battı yalanın ağzı yatsılarda. Mumlar öldü. Düşümü böldü sevgi çölünün ölüme çeken o kavran nefesi akşamında leşime baktım. Peşime takılan adını kazıdım.
Çok güzel rhyme tekniğinden giriyor arkadaşlar ve sözleri de çok anlamlı. Güzel, çok sağlam. Kaldı, aldı, vardı, oldu, oldun, yol soldu, ağzı ve güzel liriksinden giriyor.
Nefesi akşamında leşime baktım. Peşime takılan adını kazıdım. Ümidi çaldım, ahı yanıma vardı vahımı. Şarkı yaptım, dinledikçe ağladım gözyaşı. İnsan umudu taşıdı, kimisi kırdı umudu. Lakin kiminin sahip olduğu tek şey oydu. Hepsi buydu. Yoksulluk korkusuyla ömrü servet peşinde harcayanda gördüm fakirliğin özünü. Çevirdim yüzümü. Dostumundu teklif, düşmanındı ısrar. Acaba nereye kadar sürer bu
Zengin olmak için bütün ömrünü harcayanlara gördüğünü ve bu fikriye yanaşmadığını söylüyor arkadaşlar.
tekrarlar, yalanlara radar olsan neye yarar? Zararın dönüşü kârın el mi sallar? Batan güneş yine doğar. Batan gemi yatan mezar. Azar azar kazar mezar. Kumar umar arar yazar. Kader kime çıkarsa bahtı tahtı kapar. Tanrı bunu hep yapar. Salla gitsin arzular. Gemiler zaten batık. Yolla gitsin mektuplar. Adresin mi kayıp? Zorla güldü amalar. Ağlamak mı ayıp? Korlayandı umutlar. Geçen dünü sayıp. Yor ki aklını, hakkını sorgula düne bakıp.
Ağlamak ayıp değil arkadaşlar. Ağlamak istiyorsanız ağlayın.
Kaç tabut gömülecek yer altına ve kaç kişi gidecek habersiz uzaklara? Kaç yalan yıkacak güvenleri, kaç satır yazılacak kader kitabına ve kaç dua edeceksin Tanrına, kaç damla gözyaşı dökeceksin uğruna?
Kaç yarın bekleyeceksin sonralara, kaç damla gözyaşı, kaç tabut gömülecek yer altına ve kaç kişi gidecek habersiz uzaklara, kaç yalan yıkacak güvenleri, kaç satır yazılacak kader kitabına ve kaç dua edeceksin Tanrına, kaç damla gözyaşı dökeceksin uğruna, kaç yarın bekleyeceksin
Beat çok güzel yakışmış arkadaşlar. Çok sağlam bir nakarat, sesini çok güzel kullanmış o zamanları. 2000 kaçtı? 2004. Respect.
sonralara, kaç damla gözyaşı. Ya tasanın etrafında gezgin olmuş insanlar kısacık molalarda tanıdılar mutluluk denen kelimeyi ve Tanrı bağışetti, çile doğdu, hile koydu, adını günahın sille vurdu, illeler inatçı yordu, sınava tabi tabiat ananın evlatları Rabbi tanımadı, kimisi küfretti yaradana, zulmetti kendine, hükmetti paraya, çoğuna paralar sıktı kurşunu, yaralar açtı, durumu battı. Dünya malı uçan alı, kırılır dalı her ağacın, yıkılır her bina, affet de gofret bedelindir o dökülen tuzlu yaşlar. Açlar gözünü, yıka yüzünü hüzünü, her adem tanır geçici bir dövmesin şeklini çizdi Tanrı. Topraklara vakti gelince kazma kürekle silineceksin. Dayanacağın bir duvarın yoksa ör hadi, kuvvete dayanamayan adalet aciz, adalete dayanamayan kuvvet zalimdir. Hakkımı isterim, payıma düşen her şeyi alırım felsefesi haksızlık oyunlarında hakkı yendi. Rengi kaçtı yaşamın, derdi sardı yaranın, acısı tacı attırdı.
Çok güzel ve temiz kelimeleri söylüyor arkadaşlar. Biraz hızlansa bile çok sağlam. Güzel.
Acısı tacı attırdı krala dahi. Bir ömür fani, bir umut hani, tebessüm vahi, kabusun gani. Yazdıklarım yazacaklarımın güvencesi Sagokey. Kaç tabut gömülecek yer altına ve kaç kişi gidecek habersiz uzaklara, kaç yalan yıkacak güvenleri, kaç satır yazılacak kader kitabına ve kaç duvar.
Evet arkadaşlar, şimdi geçmeden öbür şarkıya sizden istiyorum ki Sagopa Kajmer niye herkes kral ve herkes Türkçe rap'in babası diyor? Ona göre en sevdiğiniz, sizin ona göre en sevdiğiniz şarkıları yorumlara yazın. 3-4 tane. Ben de Sagopa Kajmer'i niye Türkçe rap'in baba ve kralını oldu, size göre kral olduğunu anlamaya çalışacağım. Ve dinleyeceğim sizlerle beraber. Tamam mı? Devam. <coughs> Like vermeyi unuttum öbür şarkıda. Tabi like atıyoruz. Sevgiler, saygılar Almanya'dan arkadaşlar. Ve çok beat'i çok beğeniyorum direkt.
Sevgim gerçek olmasaydı ağlayabilir miydim? Sevgim gerçek olmasaydı ağlayabilir miydim?
Hey! Güzel giriş.
Aşkın bende olmasaydı nasıl gülebilirdim? Aşkın bende olmasaydı nasıl gülebilirdim? Ateş beni yaktıkça daha çok soğuyorum, soğuyorum. Ben ateşi körükledikçe buz gibi donuyorum. Bana şaşkın bakıyorlar, onları da anlıyorum. Evvel zaman bir damla iken durumum, el an derya hala oluyorum. Çıksın artık be kalem, tek bir harf çiz bari.
Okey. Intro ve nakaratına girdi arkadaşlar. Çok güzel, dediğim gibi sesini çok sağlam kullanıyor. Nakarat için çok bana göre biraz çok yavaş bir şarkı şimdiye kadar ama bakalım.
Olur zayi etme böyle, kırma yarini. Bir işaret et, bir çizikten yol bulurum. Bir çizikten değil miydi onca köprü kurdum? Ey askerim kurşunum, kulun hali aynı kalemi kurşun. Anlatayım şöyle ki dışa kapanıktır başı, yavaş açılır dışa ilki. Ucu sivrildikçe olur sanki ormanda gezen tilki. Aşk şarabım alkol sanar, kınarlar beni. De ki öyleyse Sago başı dönmüş ay yaşın teki. Manzarayı bilir misin hiç görmediğin yerlerdeki? Bilmeden konuşmak aptallık değil de ne ki peki? Anlamsızlaşmış bakışları çoğunun, şeytanlaşmış içi melek görünen çocuğun. Düşününce kötüyü tahmin edemezsin, ateşini içime işleyen soğun. Bana bir çıkış yolu bulun, sonu gelsin kabusumun. Artık kasva yorgun düştü. Seher vaktim umut kuşum yine cik cik ötüştü. Yunus Sago mahkumuyla her gün görüştü. 24 saatlik günler onunla hayat bölüştü. Rap konuştu. Vazgeç ahmak, bu ne haldir diyorlar. Lakırdı Sular seller. Ne varmış canım şu halimde, İnsan olan halden anlar. Bana şaşkın
<laughs> Tey arkadaşlar. Aslında kısa lyrics, uzun değil ama işte biraz uzatmış. Güzel nakarat şimdiye kadar. Sağlam verse. Güzel.
bakıyorlar, onları da anlıyorum.
Yani şu an kalbiniz kırıksa filan seviyorsunuzdur şarkıyı.
Evvel zaman bir damla iken durumum, el an derya hal buluyorum. 2010 Sagopa Kajmer, kaf kef ya. Bak rap konuştu. Mikrofonumun üzerinden minik minik kelebekler uçuştu. Kalbim coştu. Herkes susuştu. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ya sana diyorum, ne oldu? Sevgim gerçek olmasaydı ağlayabilir miydim?
Evet, iki tane çok güzel şarkı dinledik arkadaşlar. Sagopa Kajmer'den dediğim gibi sizin yani diyorsanız Sagopa Kajmer Türkçe rap'in babası. Niye Türkçe rap'in babası? 3 tane bir şarkı yazın yorumlara bana. Çok sevinirim. Bu kadar benden, görüşürüz. Ciao.